Herkese merhabalar. Neredeyiz kızlar?
Kuşadası'ndayız.
Ne yapıyoruz bugün?
Geziyoruz.
Ha? Ya biraz sesli konuşmanız lazım ancak.
Geziyoruz.
Evet, şu anda Kuşadası'ndayız.
Çok güzel bir yer keşfettik.
Burada şöyle kısaca şöyle hemen dönelim etrafımızda. Yeşille maviyi bir arada bulabileceğiniz ender alanlardan bir tanesi. Ve burada hem mangal yapıp hem teknede kısa gezintiler yapıp hem de sabah koşunuzu yapabileceğiniz çok güzel bir yer burası.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika Melisa.
Arkadaşlar ben büyük oldum. Yeah.
Şöyle kısaca şöyle bir göstereyim size. Burası nereye bağlı onu da bilmiyoruz yani. Tamamen spontane yürürken keşfettik burayı. Şu karşısı Adaland var. Aquapark. Hemen onun altındayız. Google kartlardan bakarsanız zaten belli olacak. Buradan devam ettiğinizde denize çıkıyor. Kuşadası marinaya çıkıyor. Bakın balıklarını tutanlar, mangallarını yapanlar. Ortam o kadar keyifli ki biz çok dikkat ediyoruz buna. Alanın düzlük olması, yeşil ve mavinin bir arada olması bizi en çok çeken şeylerden bir tanesi. Palmiye ağaçları ve burada kullanılan bank olsun, gölgelik alanlar olsun materyal olarak iyi durumda. Alinacığım, mikrofonu al biraz. Biraz da senin duygularını öğrenelim. Nasıl bir yerdeyiz? Ben öne geçmem lazım ki
Evet, çok güzel, çok ferah bir yer. Çok keyifli. Buraya tesadüften geldik. Bir evden çıkalım, dolaşalım dedik. Bir bastık gaza. <laughs> Buraya geldik.
kendimizi nerede bulduk değil mi?
Evet, bulduk burada kendimize ve ailecek vakit geçirebileceğiniz çok güzel bir yer bulduk. Valla şu an benim favori bir yer.
Neler var onlardan da bahset.
Yani neler var burada? Çocuklarınıza oynayabilecek çok güzel park alanları var. Yürüyüş, koşu yapmak yolları var. Mangal isterseniz yanınızda mangal getirip etleri pişirebilirsiniz.
Ha, o detaydan da bahset de burada nereden ne bulabilirler?
Piknik yapabilirsiniz. Ya da bizim gibi böyle denk geldiğimizde elimizde hiçbir şey yok. Çok güzel bir market var. Mangal yerleri var zaten. Bir tel aldık. İstediğiniz et çeşitleri, sucuğunuz, pirzoladır, tavuktur, her şey var burada.
Etlerinizden mangallık pişirmelik aldık. Bir de çok güzel bir salata yaptılar bize.
Gerçekten ya, salatası da çok güzeldi.
Evet, çok lezzetliydi.
Arkadaşlar da çok ilgililer zaten buradaki market sahipleri, değil mi?
Evet, evet. Marketlerde içecek çeşitleri çok, her şey var.
Kızlardan da biraz bir şey duyalım. Mikrofonu uzatalım. Yasmin, nasıl bir yerdeyiz?
Yani biz oturduk, çok güzel vakit geçirdik. Alanda bayağı büyük, karşıda hatta çocukların çok hoşuna giden bir Adaland Aqua Parkı gözüküyor. Oraya gidelim diyorlar. Böyle dolaşacağız bakalım. Bu yol bizi nereye getirecek? Tekneler var. Binebiliyorsak binelim. Aa bak, ileride köprü de var.
Aa evet.
Evet.
Karşıdaki dağa çıkacağız galiba, değil mi oradan? Ya burada bir de tekne kiralama şeyleri olsa.
Orada ne yazıyor? Yat ve Yelken Spor Kulübü Kuşadası.
Demek ki o mevzu.
Evet.
Ya arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız ya?
Ve gerçekten çok temiz, tertemiz.
Abi tertemiz. Şu görüntünün güzelliğine bak.
Yazın böyle ayaklarını, terliklerini çıkar.
Yani
Bu güzel çimlere böyle.
şunlar çok güzel yapmışlar.
Evet. Aynen.
Versene bir mikrofonu.
Al bakalım.
Abi selamlar. Kısa bir mikrofon uzatabilir miyim?
Tabii buyurun.
Burada balık var mı yok mu? Onu bana net söyler misin? Çünkü çok büyük bir karmaşıklık var. İnternette kimisi balık var diyor, kimisi yok diyor abi.
Var abi, kovanın içinde.
Oo, gel bakalım. Gel gel, hemen canlı canlı görelim. Şimdi
Kış sezonuna yaklaştık ya, balıklar yavaş yavaş daha çoğalmaya, yavaş yavaş çoğalmaya başladı.
yavaş yavaş geliyor mu? Ne var burada? Mercan var.
Mercan var, barbun var.
Barbun var.
Bir de erkek mercan var.
Evet. Demek ki balık varmış.
Balık var.
Abi teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın.
Bir şey değil. İyi günler.
Hadi gel Melisa.
Evet, gördüğünüz üzere balık varmış. Yok muymuş? Size kalmamış. O öndeki abi tutmuş hepsini. <laughs> Bakar mısınız güzelliğe?
Bak bu tekne de karşı karşıya.
Bir şey söyleyeceğim. Burası şeyi andırıyor. Yanlış mıyım? Biz kaç yılında gittik şeye? Florida'ya? 2012'de gittik değil mi? 2012'de Florida dedik arkadaşlar. Yani bir şey söyleyeyim mi? Florida'ya benziyor burası ya. Tam şu kesimi. Evet, Florida'ya benzedi.
Bildin mi şimdi bizi?
Şurada Tucson Beach Hotel var.
Arkadaşlar size bir şov yapalım mı? Hadi gel Melisa size bir şov yapacağız. Gel Melisa. Gel. Şimdi şov yapacağız size. Hadi. Elini aç.
Vay güzel.
Bizim şovumuz böyle oldu. Yorumlara evet.
Bu kadar mı? Teşekkür ediyorum.
Devamını bulursak size tabii ki de göstereceğiz.
Yürüsene. Eşek yürüsene.
Алечка, ты можешь мне снять?
Eşek yürüsene.
Bak, смотри. Если не то, вот сюда, центр. Оп, выравнивать.
Hı hı. Nereye basacağım?
А если вот сюда, камера поворачивает.
Kamera değişiyor. Tamam. Nasıl снимать?
Şu an снимает.
Ha, снимать mi?
Evet. Hadi bakalım birazcık da biz kameranın önüne geçelim.
Okay.
Şimdi ışık bu taraftan vurduğu için genelde bu taraftan çekmen lazım. Evet sular. Senin sesin gelmiyor bu arada.
Ha?
Senin sesin çok gelmiyor.
Tamam, yazın acaba buraya girilebiliyor mu?
Yazın buraya bence girilemez. Sebebi de şu. Burası bu arada tuzlu su. Hemen deniz zaten şu köprüden geçtiğimiz zaman gel oradan gösterelim daha iyi anlaşılacak.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Melisa bugün bize akrobasi şov yapacak.
Evet.
Haydi bakalım.
Vallahi düşersem ben başlarım.
Bakalım tek seferde geçebilecek mi? Başla.
Dur.
Evet. Bir.
Dur elim.
<laughs> Çok tatlı.
Elim yandı.
Evet yoruldu. Bütün gün çünkü buradaydı o. Evet. Bir.
Arkadaşlar ellerim yandığı için yapamadım.
Evet o yüzden dolayı olmadı. Yoksa yapıyordu değil mi?
Şimdi arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim size.
<laughs> Çok tatlı ya.
Bu sefer de bu size şeye çıkın.
Yukarıya çıkmıyoruz.
Buraya çıkın.
Melisa çıksın, ben de size bir hareketimi göstereceğim arkadaşlar. Ama bu değil bu arada.
Arkadaşlar ben de
Arkadaşlar ben normalde yapıyorum da bakın böyle olduğu için ben de böyle yapamıyorum.
Gel. Düz otur. Bak şimdi. Benim kolumdan tutunarak aşağı atlayacaksın. Sen atla, ben senin düşüşünü yumuşatacağım.
Tamam.
Sen atla.
Bak arkadaşlar bakın.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Gördün mü?
Arkadaşlar bir de bana bakar mısınız?
Hadi. Hava kararıyor.
Arkadaşlar şimdi bana bakacaksınız. Aslında ben de yaparım şimdi.
Hayır hayır gidiyoruz. Haydi. Ah, selamlar tekrardan. Bayağı bir yukarıya tırmandık. Ormanın içindeyiz şu anda. Tam kalbindeyiz. Yaklaşık bir
Baba çok korkuyorum.
2500 metre tırmanmışızdır. Alinacığım, 2500 metre var mıyız? Ha?
1500.
Yoruldun ama bakar mısınız manzaraya?
Arkadaşlar ben buraya çıkmam.
Bakın. Şimdi bakalım. Bir soru soracağım size kızlar.
Arkadaşlar ben çıkmam.
Bakalım bilebilecek misiniz? Hayır. Şurada durun. Şurada. Aşağıda durun. Bakın şurası kazılmış.
Evet, evet.
Burası. Sizce neden kazılmış buraya? Ne olmuş?
Bence kuşlar böyle kastı.
Kuşlar mı kazdı diyorsun?
Evet.
Yasmin sence?
Yani bilmiyorum ki.
Bence insanlar kazdı.
Bir mesela
İnsanların izleri bu şekilde olmaz babacığım. Bak insanların izleri nasıl olur biliyor musun? Bak buradaki çöpler var ya.
Ha.
İnsanlar öyle iz bırakıyor. Size söyleyeyim mi buraya ne olmuş?
Ne olmuş? Tövbe estağfurullah bismillah.
Arkadaşlar burayı domuz kazdı. Domuz!
Tövbe tövbe. Ne?
Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Annenize sorabilirsiniz. Bunların hepsini domuz kazdı.
Aa, suylu, çamurlu.
hani çocuk var anne.
Abi buralara kadar bile gelmişler ya. Burada bira içmişler resmen ya.
Ya baba gitmeye korkuyorum.
Ne?
Gitmeye korkuyorum.
Toplam 15 tane çöp buldum.
Ne buldun?
15 tane kutu. Yani bira kutusu.
Evet, çünkü burada bira var.
Ceket bile bırakmışlar. Denize de çöp bırakmışlar. Bir de terlik yüzdürüyorlar orada.
Evet.
Bu montu alacağım.
Hayır.
Hayır hayır elleme.
Ya baba.
Devam ediyoruz. Ormanda trekking yaparak.
Şimdi babam.
Bakın ya şu bira şişelerini atmayın lütfen. Evet inişimiz başlayacak. Yaklaşık 1,5-2 saat boyunca inişimiz var.
Bir dakika. Durdurmuyoruz. Baba. Bak mesela şimdi inşallah bir tane kazdılarsa bir şey bulalım mı?
Sen gel.
Bakalım yolda denk gelirsek kazıp buluruz.
Buralarda bir şey bulalım.
Arkadaşlar babamın hani 1,5 saat 2 saat demiş olduğu inişimiz var demişti ya.
Yani.
Evet.
O bence 1,5-2 dakika olması
Böyle
<laughs> Hayır ya.
lazım.
Hayır 2 saat yürüyüşümüz var.
baba altın bulalım mı altın?
Altın bulabiliriz. Bu arada mantar da bulabiliriz ya da dağ çilekleri.
Evet.
Oha!
Dağ çileği bulabilir miyiz? Nitrogen.
Çilek mi? Baba çilek mi?
Evet.
Çekirdek.
Evet, dağ çekirdeği.
Bakın.
Hayır ellemeyelim ya.
Ve dop dolu. Dop dolu içine çekirdek var.
Evet burada yazık ediyorlar değil mi doğaya?
Evet, doğa yürüyüşümüzün sonuna geldik. Dediğim gibi 1,5 saat sürdü çıkışımız, inişimiz. Yasmin ne diyorsun? Yorucu muydu senin için de?
Yani ya değildi. Çok güzeldi de şu an insanların pisletmiş olduğu, yani çevreyi pislettikleri
Bu taraftan.
Ay bir de pizza.
için pizza falan bırakmışlar.
Ay evet.
Yani böyle çöp bırakmaları hiç hoşuma gitmedi.
Benim hoşuma gitmedi hiçbir şey.
Bir gün müsait olduğumuz ya da
Benim için
hafta sonu olduğumuzda çöp toplayacağım ben. Doğayı korumak için çöp toplayacağım.
Babası.
arkadaşlar bak, ben insanların çöp atmasını nefret ettim.
Duyuyorsunuz değil mi? Sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Bravo. Doğaya çöp atmayalım. Vay! Şunlara bakın.
Oha! Ben buraya tırmanırdım.
Palmiyelere bakar mısınız?
Ben maymun gibi tırmanırdım oraya.
Haydi tırman bakalım, görelim nasıl tırmanıyorsun. <laughs>
Bu arada tırmanayım mı? Bak şu küçüğü tırmanırım.
Alinacığım. Ala.
Arkadaşlar.
Tutar mısın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben buraya tırmanacağım.
Tırmanırım.
Çekil.
Hayır hayır, hadi gidelim.
Evet Alina Hanım, anlatın bakalım. Nasıl geçiyor gününüz?
Efendim. Aynı soru soruyorsun. Bir fırsat ver de keyif çıkartacağım ben. Ama sürekli konuş da konuş diyorsun. Konuş da konuş diyorsun.
Evet.
Sonra kadınlar çok konuşuyorlar diyorlar işte.
İşte ben de konuşmayı becerdiğiniz için size veriyorum. Buradan gitmemiz lazım. Terse dönüyorsun.
Evet doğru.
Baba buralarda
Bu Michael Jackson mı ne? Hani böyle yapıyordu ya arkadaşlar.
Valla ben şöyle düşünüyorum. Buraya gelip asla sıkılacak bir yer değildir.
orada bir şey gördüm ben.
Çok güzel, çok güzel yerler var.
Arkadaşlar.
Belki.
Efendim.
Arkadaşlar şurada bir tane bir şey var.
Evet, onu gördüm.
Kutu var.
Onun ismi Duba.
Kutu gibi bir şey.
Oraya tekne bağlıyorlar.
Ha tekti mi?
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Hani şu Michael Jackson mı ne? Şöyle bir hareket yapıyor ya. Onun bak bir süredir yapmaya çalışıyorum ama hiç çıkmıyor.
Peki ben sana o hareketi yaptığımı söylesem? Annesi tutar mısın?
Baba.
Ben tutarım.
Sana göstereceğim zaten.
Şuradan.
Şimdi.
Hazır mıyız? Ama kameranın sabit kalması lazım.
Evet.
Hazır. 3, 2, 1.
Aa bak.
Aa, sen niye yapamıyorsun artık? Değil mi? Yapıyorlar. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar baba böyle böyle yaptı ki ben yapamadım bile.
Evet, mikrofonu alabilir miyim? Ya da sen tut mikrofonu, çok ses çıkmasın ama.
He tamam.
Yere sürtme ve çok yaklaştırma mikrofonu lütfen.
Böyle mi olsun baba?
Evet, şöyle.
He tamam. Nasıl geçeceğiz şimdi burada?
Niye? Aa, önümüzü kapatmışlar.
Yok kapatmadılar. Şuradaki çizgi sopa var ya gri. Oradan çıkarız bence.
Ya da arabanın önünden geçerek çıkabiliriz.
Aa, bence öyle geçmiyor.
Melisa, abilere de ki abi de tekne diyor, sizin de teknede yüzüyor mu de.
Yok yok. Yok söyleme.
Söyle söyle.
Söylemeyeceğim.
Tekneye binebilir miyiz de.
Söylemeyeceğim.
Söylesene.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Haydi söyle.
Hayır. Hayır. Baba şimdi ne yapacağız?
Gidiyoruz, devam ediyoruz.
<coughs> Baba ileride şurada bir tane akvapark var arkadaşlar. Şurada ama uzakta göremiyorsunuz. Biz de göremiyoruz yani. Ay bir de tekerlek atmışlar baba baksana. Tekerlek. Denize bile terlik aldılar. Hatta oyuncak şeyler de var denizde.
Bir de burada o kadar güzel bir çocuklar için park alanı var ki deforme olmamış henüz çocuklar tarafından. Çok harika parkurlar var.
Ay çok zor. Ay sıkıştım ben.
<laughs>
Anne gördüm.
Size bahsetmiş olduğum güzellik bu. Ama bu güzellik daha bir ayrı. Kim geliyor? Haydi. Bakınız böyle gruplar haline gelip sadece mangala değil çay içmeye de gelseniz sohbete muhabbete keyifli olur. Ama bu güzellik tabii çok ayrı bir güzellik. Bakar mısın ya, biz su içerken bile bu kadar mı güzel olur bir insan?
Haydi gidiyoruz. Vay anam. Bu arada biz tavukları çok güzel pişirdik, değil mi?
Yasmin, Melisa.
Tavuklar güzel pişti.
Ay tavukları o sosu.
Evet. Ama şeyde sınıfta kaldık.
Güzel yaptın. Ellerine sağlık.
Neyde sınıfta kalmıştık?
Ne? Sucuk mu?
Sucukta.
Olsun.
Sucukta sınıfta kaldık. Sucuklar bir anda bir ağırladı, alevlendi.
Alevlendi.
Sınıfta kaldık. Evet, YouTube kanalımıza abone olmayınız. Şu anda 3 milyon aboneye ulaştık.
Oradaki çocuklar neler?
3 milyon aboneyi duyunca insanlar birazcık şok oldu orada. <laughs> Ama neden olmasın? Her şey olabilir dostlar. Benim minik kızım burada. Hayır, ısırma beni.
Ya baba ama şunları çok seviyorum.
Ne o?
Ama sakallar.
Sakal değil. Onlar kıllar. Hayır. Evet, уточки, иди. Бегом. Бегом за уточки.
Ördekler.
Ya Melisa. Yapma yapma. Bir gelecek şimdi senin poponu böyle bir sıcak.
Melisa onun üstüne atla, ona sarılmaya çalış. Hadi.
Ay. Versen
Daha güzel olmuş.
Ben şey zannettim biliyor musun? Bilgisayar çıktısı zannettim ama gerçek bak. Gidip bakmak ister misin? İdin посмотри. Не трогаем, не трогаем.
çok güzel ya. Anne bir de bu çok güzel.
Daha iyi anlaşılacak. Ah, hemen yan tarafımızda da bir otelin aquaparkı var. Hala faal galiba. Burası göl değil. Evet, deniz. Değil mi abi, burası tuzlu su. Evet, tuzlu su.
Müthiş bir görüntüyle karşı karşıya olacaksınız birazdan.
Bakın orada Aqua Park da var. Orada bir otel var.
Evet, burası denize bağlanıyor. Şuraya yanıma gelir misin? Buradan 360 yapalım beraber.
Aa baba.
Yanıma gel. Hayır, karşıma geç. Benimle beraber dön. Kuruti. Evet. Müthiş bir görüntü. Ha, harika bir yerdeyiz. Ya Kuşadası, şöyle söyleyeyim size, daha bence hala keşfedilmemiş. Hala keşfedilmemiş bir yer.
Merhaba.
Böyle tık tık yaparsan tam Rovninka yapar onu. Tık tık. İki kere. Tık tık. Bu arada ben hanıma öğretiyorum. Ona biraz hızlı yapman lazım. Bak şöyle.
Oldu zaten.
Hayır. Şimdi odaklandı.
Odaklandık ya.
Şimdi
Bye bye.
kamerayı da yeni kullanıyor kendisi. Normalde hep
Bye bye. İyi dersler Popo.
kameranın önünde olduğu için kamera arkasına pek alışık değil.
İyi dersler Popo.
Aynı zamanda burada Kuşadası Yat ve Yelken Spor Kulübü var. Devam edelim. Kolay gelsin. Balık var mı yok mu onu tartışıyorduk abi de. Var mı sizde? Sizde yok. Tamam, <laughs> pekala. Devam edelim. Burası yapay bir şekilde oluşturulmuş diye düşünüyorum ben. Şunu Yasmin, şunu tutar mısın? Bunu da bana ver. Harikasın. Şimdi burası doğal şekilde mi oluşmuş, yapay mı? Onu tartışıyoruz. Bence yapay mı doğal mı? Doğal. Oha, ben yapay diyecektim ama demek ki, ama sanki yapaymışçasına bir hava var.
Bence de doğal. Hayır.
Değil mi?
Oradan zaten açık denizden kendimiz gördük ya.
Tamam, açık denizden de hani belki açılıp da sonradan burası doldurulmuş vesaire gibi olabilir. Burası hafta sonları yazın nasıl oluyor? Kalabalıklık durumunu bilemiyorum ama büyük ihtimalle çok kalabalık oluyordur. Bence tavsiye edilmesi gereken sezonu Eylül, Ekim ayı gibi düşünüyorum. Biraz da önden devam edelim. Burada yüzülemez diye bir tabela var. Bak şimdi Rovninka değil. Tık tık yaparsan Rovninka. Evet, harika. Nasıl görüntü? Harika değil mi? Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Sizi tanımıyorum ama bir sokak röportajı yapıyoruz da. Bir sorumuz olacak.
Sorun.
Arıların kaç tane gözü vardır?
2.
Emin misiniz?
Evet.
Anuka yo sinimay. Sinimay yo sinimay bistre. Merhaba Melisa Hanım, bir şey sorabilir miyim size? <laughs>
Evet.
Arıların kaç tane gözü vardır?
3.
Doğru bildiniz, koşun. Benle koşun. Kaç tane varmış?
3.
Aa, köpeğin güzelliğine bak.
Aa, bu köpek arkadaşlar bu köpek korkuyor.
Evet. Ayrıca arkadaşlar şunu sormak istiyorum size. Bakın bu üzerimdeki tişört. Kaç senelik olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın. Doğru cevabı verene 10.000 TL vereceğim. Ne? <laughs> Vereceğim.
Ben söyleyebilir miyim?
Hayır, sen söyleyemezsin.
<laughs>
Kaç senelik tişört bu? Eski bir tişört ama kaç senelik olduğunu bir tahmin edin. Marka da burada. Belki internetten araştırırsınız, bulabilirsiniz diye. Devam ediyoruz. Kesinti yapmadan devam ediyoruz. Bu arada biz böyle komple dolaşacağız o zaman, değil mi? Bence de dolaşalım. Geçmek ister misin hanımefendi? Haydi biraz sen bahset. Biraz Rusça. Haydi biraz Rusça. Evet evet, lütfen. Lütfen. Bana verir misin bir saniye? Ben kendim. Evet. Hanım bizim Rusça yapmak istiyor. Так, дорогие друзья.
Rusça?
На русском можешь?
Rusça?
Где мы, да?
Rusça bilmiyorum.
Не знаете? <laughs> Çok utangaç kendisi. O yüzden zaten patlayamadık ya. YouTube videolarımız o yüzden patlayamadı. Anneli kızlı konuşamadılar. Şöyle benim gibi konuşamadılar. O yüzden dolayı. Yoksa bir Like Nice Day gibi olabilirdik. Ya da bir
Like Nastya'nın annesi de konuşmuyor ki zaten.
ama en azından bir şeyler yapıyor diye düşünüyorum.
<laughs> Babası da konuşmuyor. Babası sadece.
Evet, konuşmuyorlar ama bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Like Nice'lar. Ah, ah dostlar, bir bilseniz. Bir bilseniz. Çok keyifli bir yer ya gerçekten. Neyse, ben kapatıyorum. Kızlar haydi gelin, videomuzu sonlandırıyoruz. Hatta şöyle sonlandıralım. Koyalım. Dansla sonlandıralım. Alina gelir misin? Alinacığım.
Ali gel. Merhaba arkadaşlar.
Hayır. Gel yanıma.
Geliyor fotoğraf arkadaşı.
Olmadı.
Herkese bay bay.
Birazcık kamerayı indirmemiz lazım. Bu arada kusura bakmayınız. Şu anda birazcık amatörce ilerliyoruz.
Çünkü yeni keşfediyoruz kameramızı. <laughs> Hop. Evet, başardık. Oldu mu sizce? Haydi gelin.
O tatlı dilin, güzel bakışın.
Hadi bir şarkıyla bitirelim. 3, 2, 1.
Hadi Yasmin.
O tatlı.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Biliyorsun geçtin benden.
Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş.
Sonunda beni görüyormuş.
Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden.
Cidden. Bye bye.
Ay.